Herkese selamlar, saygılar. ALFAS Enerji hissemize sizlerle beraberiz. Ee, yasal uyarımızı, yasal uyarımızı okuduğunuz ve kabul ettiğiniz varsayarak videoma başlamak istiyorum. Özet olarak bu videoda yer alan fikir ve görüşler tavsiyesi değildir. Alfa Solar'da neler görüyoruz arkadaşlar? E, hafiften bir seans sonuna doğru bir negatif uyumsuzluk görüyoruz. E, negatif uyumsuzluk mu denir artık buna, ne denir de bilmiyorum. H M V indikatörümüz kırmızı dairemizde. Sarı ve mavi çizgilerimiz sıfıra doğru yolculuğunu sürdürmekte. Zaten M A C D'nin mumları da kırmızı ve koyu olarak e, sıfırın altında seyrine devam etmekte. Arkadaşlar al sinyalini biraz e, riske atacak eylemler olabilir. E, çünkü şuradan şuradaki e, fiyat yükselmesiyle beraber hala bir nebze olsun e, satışlar devam edebilir. Çünkü buradan alanlar yaklaşık yüz kırk lira e, ve yüz altmış liraya çıkması da gayet güzel bir kar realizasyonu e, yaratabilir arkadaşlar. Ben önemli destek direnç noktalarından bahsedeyim. Burada tepkisi olarak zaten habire vurmaya çalışan bir direncimiz var. Önemli kırması gereken direncimiz yüz altmış altı nokta iki ve yüz altmış üç aralığı. Bu aralığın yukarısında kapanışı yaparsa al sinyali biraz da bundan etkilenmez ve yoluna devam edebilir. Burada düşmememiz gereken önemli destek noktalarından bahsedersek eğer yüz altı, yüz elli altı nokta yedinin aşağısında kapanış yaparsak al sinyalinin bir nebze e, tehlikeye girebileceğini düşünebiliriz. E, tamamen biraz daha tehlikeye girebileceğini düşünürsek eğer yüz kırk sekiz nokta bir e, ve yaklaşık olarak yüz kırk altı nokta bir noktasının aşağılarda e, kesinlikle al sinyalinin e, sata dönüşeceği noktalar olabilir arkadaşlar. Şimdi tabii ki de al sat tut tavsiyesi değil. Ben sadece indikatörlerin e, neye dönüşebileceğini yorumluyorum. Bu şekildeydi. Uyumsuzluklara dikkat edelim. Destek direnç noktalarından bahsettik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.